Seyran?
Bana Seyran deme.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde Pelin amca, Ferit'in Pelin'i görmesine engel oluyor. Ferit ise her zamanki gibi ona itaat etmez ve Şahmuz'un evine girer. Şahmuz, Ferit'i evden kovar ve sokağa atar. Ferit, Pelin ve doğmamış çocuğu için endişelenmektedir. Şahmuz, Pelin ile evlenene kadar Ferit'e Pelin ve çocuğunun gösterilmeyeceği konusunda ısrar eder. Öte yandan Ferit'i izleyen İfakat, Ferit'in zor durumda olduğunu fark ederek ona her şeyi bildiğini ve acısını paylaştığını söyler. Fakat, Ferit'e kendisine güvenebileceğini ve sorunlarını çözmesinde yardımcı olacağını söyler. Ferit'in de acısını paylaşabileceği bir danışmana ihtiyacı vardı. Ferit de İfakat'a her şeyi anlatır ve o an için başka seçeneği yoktur. Fakat, Ferit'e Halis Ağa'dan yardım alması gerektiğini söylerken Şahmuz'a göre onu yalnızca Halis Ağa durdurabilir. İfakat ve Ferit, Kolis'in yanına giderek her şeyi anlatır ve ondan kendilerine yardım etmesini isterler. Kolis, Ferit'in çocuk sahibi olacağını öğrendiğinde ağlayarak torun sahibi olmanın en büyük hayali olduğunu söyler. Halis, Ferit'in sorunlarını çözmesine yardımcı olacağını söyleyerek Ferit'le birlikte Şahmuz'un evine gider. Şahmuz ise Halis'e Ferit'in Seyran'dan boşanıp Pelin ile evlenmesi gerektiğini söyler. Aksi takdirde ne Pelin'in ne de çocuğun kendilerine gösterilmeyeceğini şart koşar. Kolis, Ferit'i Seyran'dan ayırmak için aynı şansa sahip olacaktır. Halis, Şahmuz'un isteklerini kabul eder ve bu konuyu düşüneceklerini söyleyerek ayrılır. Ancak Ferit, Seyran'dan vazgeçmeyeceğini söylüyor. Kolis onu Ferit'le konuşmak için holdinge götürür. Daha sonra Ferit'i ofisine götürür ve yönetici koltuğuna oturmasını söyler. Halis, Ferit'e tüm bu mirasın sahibinin kendisi olduğunu ve buna göre kararlar vermesi gerektiğini söyler. Kolis, Ferit'e bir veliahta ihtiyacı olduğunu ve bu çocuğun gelecekte tüm mirasın sahibi olması gerektiğini söyler. Bu anları izlerken Ferit'e üzüldüm. Bir yandan dede torun hayalleri kurarken, diğer yandan da sevdiği kadını kaybetme riski artıyor. Halis Ferit'in Seyran'dan ayrılma teklifini bir izleyici olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.